Evet hocalarım, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdiki konumuz iman konusu. Bakın daha önce buradan soru yine geldi. Ee, burası önemli arkadaşlar. Bakın daha bir sınavda yaklaştı. Onun için de kelamda sorulabilecek bir konu özelliği taşıyan bir yer arkadaşlar. İman konusu biliyorsunuz ki e, kelamın ama e, ana yapı taşlarından bir, bir konu olduğu için çok önemli arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz imanı derecelerine göre isimlendirme yapıyoruz. Taklidi iman ve tahkiki iman. Taklidi iman arkadaşlar delile ve bilgiye dayanmayan imandır. Yani etrafımızdan gördüğümüz ve onları benimsediğimiz imandır. Tahkiki ise araştırarak, bilgi edinme kaynaklarından araştırarak, Kur'an-ı Kerim'den, hadislerden bir e, imanda sağlamlık katma durumudur arkadaşlar. Kapsamına göre iman ise icmali ve tafsilidir arkadaşlar. İcmali arkadaşlar tevhid ve şehadeti, yani şehadet cümlelerini getirerek e, toptan inanmaktır. Genelde bir toplumlar bunun üzerine kurulur zaten. Ama tafsili ise tek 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 araştırarak, ederek ayrıntılı bir tek tek inanmaktır. Unutmayalım. Şimdi arkadaşlar burada mukallidin imanı diye bir konumuz var. Mukallidin imanı biliyoruz ki e, yani taklidi imanı e, benimsemiş insanların imanı geçerli mi değil mi konusu. Ebu Hanife ve Maturidi, yani Maturidi mezhebi arkadaşlar taklidi imanı, yani mukallidin imanını kabul ediyor. Geçerli olduğunu söylüyor. Eşariler buna katılmıyor. Mutezile ise geçerli görmemişler arkadaşlar. Yani Eşari ve Mutezile mukallidin imanı geçerli olmadığını söylemiştir. Unutmayalım. Ee, arkadaşlar Allah'ın birliğine, onun sonsuz güç ve kudret sahibi olduğuna, Hazreti Peygamber onun gönderdiği son elçi olduğuna şeksiz şüphesiz inanmakta. Bu şekilde iman etmeye toptan icmali iman denir. Yani topluca iman. Şimdi mukallidin imanı zaten dedik. İmanın mahiyeti arkadaşlar. İman kalbi bir fiildir. İnsanın dış dünyasından doğrudan anlaşılmaz. İman tasdik ilişkisi. Şimdi buradaki başlıklar bizim için önemli. Hani iman kalbiyle tasdik ile ikrar amellerine yetiyoruz ya. Şimdi onlar üzerinden açıklayacağız. Hangi mezhep hangi görüşü savunmuş onu söyleyeceğiz. Arkadaşlar imanda öncelik olan kalbin tasdik etmesi, onaylamasıdır. Birinci başlığımız da bu. Tasdik kavramı bir hükmü veya bir haberi kesin olarak kabul etmek manasına gelir. İslam aleminin e, büyük bir kısmı, yani İslam alimlerinin büyük bir kısmı bu görüştedir. Mesela kim? Hani size hatırlayın, e, ilk başta mezhepleri anlatırken kelamın ilk videolarında orada söylemiştim iman başlığını. Arkadaşlar e, bazı mezhepler iman mesela kalple tasdik dille ikrar demiştir ama daha çok iman kalbin tasdik olarak öncelemiştir. O yüzden biz o, bunu kabul ederiz demiştik. Hatırlayın Maturidi, Eşari, Cüveyni, Bakillani, Gazali, Ebu'l Muine, Ebu'l Muinen Nesefi daha çok arkadaşlar iman kalbin tasdiki demiştir. Zaten kalbiyle tasdik en baştaki olan şeydir.
İkrar arkadaşlar, dille ikrar meselesi. İkrar, içten hissedilen dille ifade edilmesi durumunu ifade ettiğinde arkadaşlar. Bu görüşte hatırlayın, biz Kerramiye ve Mürciye bu görüşte demiştik. İman bilgi ilişkisi arkadaşlar. İman ise bilginin marifesidir. Yani bilgi üzerine dersek bu da Cehmiye ve Şii bir Şiilerin bir kolu olan Neccariye'ye aittir. Onlara göre kişinin iman esasını sadece bilmesi mümin olması için yeterli. İman amel ilişkisi arkadaşlar. Burada imanın kalbin tasdiki, dilin ikrarı ve İslam'da emredilmiş ibadet ve taat yani amellerle niyetin yapılması durumuydu. Şia, Mutezile, Zeydiye, Hariciler ve Selefiye bu görüştedir. Ama eğer amellerle niyet konusunda biliyorsunuz ki e, mesela namaz ibadetini bir kimse yerine getirmediğinde dinden çıkar mı çıkmaz mı meselesi ortaya doğuyor. Şimdi şurada iman amel ilişkisinde o mezhepler nasıl bir ayrıma gitmiş ona bakalım arkadaşlar. Hariciler arkadaşlar farz, nafile tüm ibadetler imanın bir parçası olarak görüyor. Eğer noksan bir şey yapmadı, e, yapmıyorsa yani yapmıyorsa ibadetini arkadaşlar dinden çıkar, küfre düşer diyor. Mürciye ise arkadaşlar ameli imanın bir parçası olarak görmüyor. Noksanlı durumda kişi imandan çıkmıyor. Hatırlayın Mürciye ne demişti? O kişinin durumunu biz ahirete bırakıyoruz demiştir. Mutezile ise arkadaşlar sadece farz ibadetler imanın bir parçasıdır demiştir. El menzile beynel menzileteyn durumu ortaya çıkmıştı. Hatırlayalım. Şimdi bir diğer konumuz imanda artma ve eksilme var mı yok mu bu konu arkadaşlar. İmanda artmanın nitelik hem de nicelik yönden olacağını söyleyen, aynı zamanda e, arkadaşlar amelin imandan bir cüz olduğunu savunan Selefiye, Mutezile, Şia, Zeydiye ve Harice mezhepleridir. Ee, arkadaşlar yani imanda artma ve eksilmenin olduğunu söyleyen Hariciye, Zeydiye, Şia, Mutezile, Selefiye'dir. Unutmayın. Hatırlayın Ebu Hanife e, Fıkhul Ekber'de ne demişti? İmanda artma ve eksilme olmaz demişti. Şimdi Ebu Hanife öyle derken Maturidiler ne diyecek arkadaşlar? Maturidiler de Ebu Hanife'nin e, devamı niteliğinde olduğu için Maturidiler de imanda artma ve eksilme olmaz diyor. Unutmayalım. İman ve İslam ilişkisi var arkadaşlar. Ee, burada Maturidilere göre arkadaşlar Kur'an ve sünnet aynı ayrı zikredilse de iman ve İslam aynıdır arkadaşlar. Yani aynı mı değil mi o konudan. Çünkü imandan çıkan İslam'dan çıkmış olur. İslam'dan çıkan da imandan çıkmış olur. Arkadaşlar bu iki kavramın ayrı olduğunu belirten bilginler de kendilerine ayet ve hadislerden destek bulmuşlardır. Yani iman ve İslam ayrı diyenler vardır. Onlara göre iman ve İslam iki farklı kavramdır. İman içten bağlılıktır. Zaten imanda hakikat odur. Ee, İslam ise dışarıdan boyun eğmektir. Bu görüşü Eşariler benimsemiştir.
Bir diğer konumuz arkadaşlar İman'da istisna konusu. Bak, bakın arkadaşlar Ö S Y M artık e, derslerin böyle e, mesela şu İman'da istisna konusu ilahiyatlarda gördük biz arkadaşlar. İlahiyat fakültelerinde işleniyor. Ama yüzeysel olarak işleniyor. Bak işleniyor. Ana başlıkta da var. Bütün konu anlatımlı kitaplara bakın var. Ama öğrenci fazla üstelemiyor. Açın Diyanet'in ansiklopedisini. Ee, İslam'dan da bakın şeylere, makale bakın. Çok önemli bir başlıktır. Ama Ö S Y M son zamanlarda arkadaşlar bizim e, alandaki derslerde özellikle böyle kuytu köşedeki olan başlıklara yoğunlaşıyor. Kuytu köşenin kuytu köşesindeki cümlelere değil. Kuytu köşede olan başlıklara. Hatırlayın geçen sene kelamda bir soru vardı mesela. Hatırlayın geçen sene e, İslam tarihinde Hazreti Osman sorusu. Bakın halbuki onlar görüldü ama belki yüzeysel geçildi. Belki de görmedik ama kitapların çoğunda geçiyor arkadaşlar onlar. Şimdi Ö S Y M bize gelip de sen e, işte kaç doğumlusun, senin dininde böyle sorular zaten sormaz. Atıyorum işte Maturidilere göre imanda artma azalma, işte var mı yok mu? Öyle bir soru tarzı beklemeyin arkadaşlar. Size şuradan şu ben inşallah müminimdir verir. E, öncüllü olarak sorabilir. Bilgi verip sorabilir. Size oradan da üç dört tane mezhebi böyle e, birbirine yakın mezhepleri yazar, Tonga'ya düşürür. Dikkat edelim. Şimdi imanda istisna konusu önemli. Ben eninde sonunda Ö S Y M bundan soru soracak diyorum arkadaşlar. İman konusunda tartışmadan birisi de arkadaşlar ben inşallah müminim lafzıdır. Demenin caiz olup olmadığı meselesidir. Bu hususta da biz imanda istisna konusu diyoruz. Alimlerin bazıları imanı kesinlikle şüphe ve tereddüt taşımaması gerektiğini düşündüğü için ben inşallah müminim demenin doğru olmadığını savunmuştur. Bunu Maturidiler demiştir. Beni dinleyen ey Maturidi kardeşlerim bakın. Aklınıza şöyle kodlayın. Eğer inşallah ben müminim derken içiniz rahat ediyorsa o zaman arkadaşlar e, eşari mantığıyla yaklaşıyorsunuz. Bakın ben mesela Maturidi olduğum için e, bu konuyu ben öyle kodlamıştım. Ben inşallah müminimdir lafzını mesela kullanmamaya çalışıyorum. Böyle kodluya kodluya e, bu aklımda kalmıştı. Sizler de böyle yaparsanız bakın bir mezhebe çalışırken kendi üzerinizden çalışın. Daha rahat, daha kalıcı olur. Diğer taraftan arkadaşlar Eşari kardeşlerim bakın bu da sizin için geçerli. İmanın hakikatiyle ilgili değil ama olgunluk hali ve neticesiyle ilgili olarak imanda istisna mümkün görmüş. Yani ben inşallah müminimdir demeyi mahsurlu saymamışlardır arkadaşlar. İmanın gerekliliği konusu arkadaşlar. Şimdi insanın geçerli olmasının şartları, imanın, geç, imanın insanda geçerli olmasının şartlarını şöyle sıralayabiliriz arkadaşlar. Bakın. Her anda iman etmek kabul mu değil mi? Bu mesele çok tartışılmış, tartışılmıştır. İşte burada onu anlatıyor.
İman son nefeste veya ihtimallerin tükendiği ümitsizlik anıyla sınırlı olmamalıdır. Kişide mümin niteliğin devam etmesi için dinin esas ve hükümlerini yok sayan veya yalan ve şeriat kaçan bir davranış sergilememelidir. Hazreti Peygamber'in getirdiği dini hükümlerin tanım, tamamını hiç yükselmeden, yani yüksünmeden bir bütün içinde kabul etmelidir. Mümin olan kimse alçak gönüllü olmalı. Allah'ın azabı bana isabet etmez diye düşünmemelidir arkadaşlar. Şurası arkadaşlar imanda geçerli olmanın şartlarıdır. Unutmayın. Şimdi arkadaşlar tasdik ve takdir bakımından insan çeşitleri var. Yani iman ettiği durum bakımından e, değişebiliyor. Mesela mümin. Arkadaşlar mümin inanç esaslarını kalbiyle tasdik eden e, kişidir. Müslümandır. Münafık ise arkadaşlar dille iman ettiğini söylüyor ama kalbiyle tasdik etmiyor. İçinde fırıldaklar dönüyor. Hatırlayın Abdullah bin Sebe, Abdullah bin Ubey. E, unutmayın bu isimleri. Kafir ise Allah açık bir şekilde inkar eden kimsedir. Keşke münafık yerine kafir olsalar. En azından açıktan belli ama münafık oldun mu arkadaşlar senden gözüküyor, bilmiyorsun bunu. Arkandan seni hançerleyebilir. Müşrik Allah'a başka ortaklık atfeden kimseler diyor zaten. Şirk, şirk kökünden gelir, unutmayalım. Fasık ise arkadaşlar Allah'ın emir ve yasaklarına uymayan günahkarlara denir. Ee, büyük günah meselesini hatırlayın arkadaşlar. Büyük günah meselesini biz mezhepsel farklılıklara gitmiştik. Zaten ilk dönem tartışmalar siyasi ve büyük günah meselesi etrafında dolaşmıştı. Hariciler özellikle büyük günah üzerine çok duruyordu. Şimdi iman anlayışı bir kişinin arkadaşlar bir mezhebi anlamak istiyorsanız iman konusunda ne demiş? Kader konusunda ne demiş? Ondan sonra e, sıfatlar konusunda ne demiş? Bunu anlayın. Bu üç bakın, bu üç başlığı bilin. Diğer başlıkların hepsini yaparsınız. Kelamda böyle bazı ayrıcı özellikleri vardır. Ha, bir iki tane istisna çıkabilir içinde. Onları da zamanla öğrenirsiniz. Ama bir mezhebin anlamak istiyorsanız e, iman konusu, kader konusu ve sıfatlar konusunda ne demiş? Bunu öğrenirseniz bakın diğer konular zaten bunların alt başlıkları. Şimdi iman konusu mesela alt başlıktan birisi büyük günah meselesi. Kader konusunda mesela muvafat var. Ondan sonra şurada dedik e, tevlid tevellüt konusu var. İleride gelecek kesp konusu var. İrade cüz'i irade meseleleri var. Bakın bunların hepsi mesela kaderin alt başlığıdır. O yüzden sizden ricam bir mezhep anlamak istiyorsanız ilk önce iman, kader ve e, arkadaşlar sıfatlar konusuna bakın. Hariciler şimdi arkadaşlar e, büyük günah meselesinde ameli iman, imana dayandırdığı için, doğrudan dayandırdığı için dinden çıkar diyor ve kafir olur diyor. Yani büyük günah işlemiş olur diyor. Mutezile ise arkadaşlar bakın onlar da ameli e, imana dahil ediyor ama ne dinden çıkar diyor ne kafir olur diyor. Mürciye ise arkadaşlar ahireti erteliyor. Zaten ircia kökünden geliyor, erteleyenler anlamındaydı.
Ehl-i sünnete göre ise arkadaşlar dinden çıkmaz ama cezası vardır. Şimdi bir diğer önemli kavram ise muvafat kavramı arkadaşlar. Bakın ben bundan da e, bunu da sorulabileceğini düşünüyorum. Çünkü ÖSYM dediğim gibi bu aralar böyle e, kuytu köşedeki başlıklara kafayı takmış durumda. Bilelim arkadaşlar. Şimdi muvafat ne demek? Arkadaşlar Allah'ın ilmiyle kulun ölüm anında, bakın Allah'ın ilmi demek onun bilmesi demek. Allah'ın kulun ölüm anında iman küfür açısından durumu arasındaki ilişkiyi, bunun dünya hayatında ilahi rıza ve gazapla münasebetini anlatır arkadaşlar. Şimdi kulun yaşayış tarzı kulun e, ölüm anında belirleyebiliyor. Yani yaşayış tarzı insan hani e, yaşadığı üzere ölüyor ya arkadaşlar. Yani biz buna inanıyoruz ekseri. E, işte buradaki ilahi rıza ve gazap arasındaki bağlantıyı kurmaya çalışan bir başlıktır muvafat başlığı. Unutmayın. Yani iman ve küfür açısındaki durumu, ilişki arkadaşlar, bunun dünya hayatındaki ilahi rıza ve gazap arasındaki bağlantıyı kurmaya çalışan kavrama biz muvafat diyoruz. Bunu da ilk diyen kişi arkadaşlar ilk dönem Selefi alimlerinden İbn-i Küllab'dır arkadaşlar. İbn-i Küllab zaten bu e, Kelabisi, Küreysi, e, bunlar arkadaşlar İbn-i Küllab'la beraber kelam ilminde selef dönemini e, başlatan kişiler olarak bilinir. Unutmayalım. Arkadaşlar şu başlığı da işleyelim. Daha sonra deliller konusunu tek başlığı ele alacağım. Allah'ın varlığı ve Allah'a iman meselesi arkadaşlar. Şimdi e, varlık türlerinde Allah en üst mertebededir. Unutmayalım. E, kendine özgü bir nitelik taşıyor. Allah'ı kanıtlamak için onun dışındaki varlıklara harekette mümkün olabilir diyor. Şimdi Allah sen bir tek kafanda Allah e, olsa, hiçbir şey olmasa sen onu kanıtlayamazsın arkadaşlar. Sen ancak etrafındakilerle kendine göre bir delil yöntemi koyarak Allah'ın varlığını kanıtlayabilirsin. Unutma mesela Hazreti İbrahim bunu çok güzel yapmıştır. Unutma neydi? Yıldız, ay, güneş. Yakından uzağa doğru bir ilişki kurarak arkadaşlar Allah'a varmıştır. Unutmayalım. Şimdi arkadaşlar Allah'ın delillerini işleyeceğiz. İnşallah. Sizden ricam kanalıma abone olup yorum ve beğeni atarsanız çok sevinirim.